Arkadaşlar şimdi e, sensör yapıları, görece mikro ölçekteki sensör yapıları dikkate alındığında işte Raspberry Pi uygulamalarını birçok ilgili arkadaş değerlendirecektir. İşte yani e, çeşitli zaman serileri e, konusunda e, ele alındığında oldukça kullanışlı bir noktada yer aldığını ifade etmemiz mümkün e, bu sistemlerin. Şimdi ben bu video altından bir e, link paylaşacağım arkadaşlar. Yani orada sistemlerin gelmiş olduğu nokta gerçekten oldukça e, benim dikkatimi çekti. Yani özellikle e, sensör ağını kolayca yönetme, e, bir standart, e, bilinen bir standart prosedürde verilerinizi paylaşma noktasında ele alındığında sistemlerde oldukça önemli bir gelişmelerin olduğunu ben değerlendirmekteyim. Yani e, siz bir e, amatör bir e, e, hub noktası oluşturabilirsiniz. Bu doğrultuda işte çeşitli e, e, izinler, protokoller çerçevesinde bu e, hub'a e, çeşitli kullanıcıların e, girişine olanak sağlayabilirsiniz. E, bu yönüyle ele alındığında e, işte bir bölgenin mekansal analizini e, kişilerin e, kullanımına açık hale getirebiliyorsunuz. Bunu e, yani yakın zamana kadar e, bu şekilde bir konuda anca e, işte bir e, public alanda, bir kamusal bir otoritenin altında e, ele alabilmek e, mümkün olabilir şeklinde düşünebilir birçok arkadaş ki son derece haklılar. Yani şimdi bu çerçevede ele alındığında siz amatör bir şekilde e, e, bu şekilde bir hub'ı e, oluşturabilme pozisyonuna geliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, gerçekten gelişmeler çok e, ilgi çekici gelişmeler söz konusu, bunu ifade etmemiz mümkün. Yani e, bu konuyu siz de değerlendireceğinizi tahmin ediyorum. E, video altındaki link üzerinden e, bilgileri paylaşacağım. Herkese iyi günler diliyorum.